Koçları bu. FUT Espor'un koçu bu.
Hadi oğlum.
O söylüyor.
Ata hadi.
Hadi hadi hadi. Kanım kaynıyor.
Adam vurdukça bağırmayan bizden değildir. El aldıkça bağırmayan adam değildir.
Aynen öyle. Bak Bak bugün o sesim kısılacak. Sizin de kısılsın. Sesleriniz bugün kısılsın. Tam yeri çünkü bu. Daha ötesi yok zaten. En büyük Valorant turnuvasının son aşamasındayız. Başarılı çıkmak için. Ve sezon başında kimse bize inanıyor muydu?
Kimse inanmıyordu.
Herhangi biri. Herhangi bir tane takım.
Oğlum bizi en son tier'e koydu.
Bütün takımlar bizi son tier'e koyarken şimdi burada onların gözleri önünde Tokyo'ya gitmek en büyük zaten dersi vereceğini düşünüyorum. Hepinizden aynı performans.
Aynen öyle. Krax. Aynen öyle oğlum.
Ayında bize bir altın tepside sunsalar ve Vitality ile Tokyo'ya gitme maçı oynayacaksın deseler kabul ederdik.
Aynen öyle.
Evet.
Hiç maç oynamadan direkt bu maçı oynardık.
Direkt kabul ederdik bu arada.
Kime koysam ne olur?
Zaten poligona sokmadılar beni bugün. Bayağı sinirlendim ya.
Aha
başlıyor. Hadi!
Let's go oğlum hadi.
Hadi lan!
Gel.
Hadi beyler, emeklerimizin karşılığını bugün takım olarak alalım.
Aynen öyle.
Takım olarak alalım hadi.
Bir tane daha, bir tane daha.
Geldim.
Pillar'da.
Heaven'da adam, Heaven'da adam, Heaven'da.
İki lobi, iki lobi.
Biri Heaven'da.
Make It Meme oyunları izlemiştin. Onu bugün değil. Bir gün ben ayarlayacağım. Full o gün sadece chatle etkileşimli oyunlar oynayacağız.
Heaven bakın.
Left sakin.
Bir Heaven bir side.
Side.
Sakin.
Gel
gel.
Adam sızmış.
Gel.
Ben de çok geç vurdum ya.
Ya.
Birazcık bekleyin. Ses yapın.
Bekliyorum City'de cross'um. Beyler main'e smoke atacağım. Backside'ı çekeceğim veya
Görmedim bitti.
B main'i bekliyoruz.
Sevliye edebiliriz kanka.
Evet.
Bir dahaki sevleyebilirsiniz ha, daha iyi olur.
Bunu vurursam deneriz belki.
Adama çok tek oyun oynuyor ya. Bunu bir açılmalı halledeceğiz abi birazdan. Sıkıntı yok. Omen B main, Vez B main yakın.
Omen'la
Bana kayarlarsa deneyeceğim.
Kaydılar.
Kayıyorlar. Smoke geldi. Çıkıyorlar kanka önümden.
Aa, Heaven. Nice lan.
Hepsi öldü lan.
Öldü
Hepsi öldü.
Güzel. Çok iyi bu.
Kim atıyor, hazır mısın boş?
Hazır.
Attım.
Kursunlar, bekle.
Bekliyor.
Atladı peki.
Flash'im var.
Öldü biri.
Flash atıyor.
Sakin kal, sakin kal, sakin kal.
Kör olma filan.
En arka.
Ölme, ölme.
En arka 70, öbürüne de 65. Bırak kursunlar. Sakin yatın.
Dolo ince sağ cross'u.
At.
Nice.
Low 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 backside.
Nice.
Gel.
Aferin.
Gel gel gel.
Evet bunlar foot.
Nice oğlum.
Sakin oyna, sakin oyna.
2 2 2 2 2.
Atladı Dodo.
Atlamış atlamış Andrea.
Arkadan geliyorum, arkadan geliyorum, bekle.
Ölme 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 ölme.
2 revive atabilir.
İkili bak beraber.
Under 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 under.
Under.
Üçü de orada, üçü de.
Nice. Nice. İyi bak, iyi bak, iyi bak. Pikliyorum sende.
Gel, bekle ben değiştiriyorum.
Helal helal hadi.
Süper.
Nice hadi.
Haydi oğlum hadi beraber.
Bu oğlum birlikte konuşun hadi.
CT'ye kaydım ben.
Geliyorum sayda Dodo.
Var girdi.
Tabii canım.
Girdi mi? Smoke çekme yaptım.
Kör attı.
Dodo sakin. Dodo arkana bakamıyorum, arkana bakamıyorum.
Geldim.
Dodo köp attım önüne.
Sol üstü adam.
Beraber çıkarız bekleyin. CT'ye kaydım ben.
Öldü CT 1.
Sakin silah alıyorum midden arkadan geliyorum.
Yardım.
Reis ulti bastı kaçın kanka.
Kaçtım CT'den.
Çok iyisiniz.
BM'ne geldim.
Info alacağım CT'den. Az chill'leyin.
Ben oynayayım önden.
Tamam.
Öldü. Gelebilir o da.
Gel gel.
Timing'e bak.
Bekleyebilirsin biraz.
Geldim.
Tamam oynuyorum ben önden. CT'den bekle.
Oyna, oyna,
Bekle beni bekle oğlum bekle. Yedi flash'ı.
Vol üstü, vol üstü, vol üstü. Nice.
Nice oğlum.
Gel
helal.
Bilmiyorum ya Tava.
Gerek yok.
Bu kadar oğlum. Bak gördün mü?
Helal oğlum. Sakin oyun, iletişimli.
Hadi 7-5 yapalım.
Saldırımız daha
Yavaş yavaş beni oyuna sokuyorlar.
Adamlar saldırı kompu, bizim de saldırımız daha kuvvetli. Bunlar hiçbir yiyemeyecek savunmada.
Sadece tek bir motto var. Korkmayın, çekinmeyin.
Evet korkmayın.
Bak şu an bir çekince bir havası var final maçı Tokyo vesaire diye olmasın. Birlikte ne yapıyorsak devam abi, ne olacak?
Vuralım. Vuralım abi. Hadi.
Hiçbir sıkıntı yok. Daha hiçbir problem
ya yani şöyle bir şey. Bundan öteye köy yok yani bizim için.
Hadi go.
Son maçınız şu an yani. Bir buçuk ay boyunca maç olmayacak.
Hadi oğlum hadi oğlum hadi.
Pistol önemli. Let's go.
Lazım.
Pistolü alamasak da döner 10'a 4'ten.
Aynen.
Döner.
Aynen öyle. Oyunda osursalar bile hani en ufak infoyu veriyorlar. İletişimden bahsettiğim bu. Bu kadar net bir info vermezsiniz ama rakibe küfür yasak mı? Chatten yasak da oradan trash talk yapabiliyorsun. Yani karşında oynuyorlar ya zaten. Hani oradan küfür edebiliyorsun, anlık bir şey olmuyor.
Bak harbi dön.
Ama kişisel olarak değil yani. Hı amına falan. Abi BBL'i açacağım mı? Yani açma taraftarı değilim çünkü size en iyi iletişimi göstermeye çalışıyorum. Onlarda biraz kaos var.
Hadi let's go.
Ondan dolayı.
Giants'a döndürdük. Bunları da döndürürüz.
Hadi. Fanatiğe dönder.
Fanatiğe attı.
Yok, bu harita üzerinden bahsediyorum ya.
Bundan öte köy yok. Hadi biraz daha hırslı ve korkmadan.
Açın bakayım cross'unuzu.
Atlas
Bir CT.
Bir tane daha.
CT, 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 CT.
Sıkıntı yok. Peki oyna kendini oyna peki. Çekmem var ben oynarım.
CT Nice.
Değil mi ya Akif?
Gel ki.
Korkmayın.
Bitirin.
Korkmayın.
Hadi.
Döndü döndü 8-6 zaten. Arada fark kalmadı. TD'de bu arada.
Dodo oradan Heaven'ıma bakarsan City'ye cross koyarım.
Bakayım. Bıçak attım Heaven'a.
City'ye deniyorum.
Heaven 1.
Heaven.
Flash'ım var, flash'ım var bana.
Yok gerek yok. Geldim geldim. Moj yanındayım.
Dur BM'ni aldım.
Bir tane, iki.
Güzel.
Heaven da o neydi abi mi?
2 değil, 1 1 1. Cypher belli değil. 35 vurdum.
Anlamadım.
Çık CT.
Yakın.
Dodo köp attım bekle. Bekle bekle. Attım.
Körüm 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 körüm.
Attı aşağı site'da.
Safe oyna, safe oyna.
Tek oynadım ha.
Sende Dodo adam.
Ak önüne geliyor şu an.
Bilmiyorum ki.
Nice.
Çok iyi.
Helal.
Birlikte.
Dahil yok. 16-8 bitti. 13-8 bitti. Bak 16 diyorum ana. 3 round daha fazla aldık.
Yavaş yavaş.
Ha üst üsteyli değil. Şey. Nasıl biliyor musun? Birisi ayakta kalıyor, diğeri oturuyor.
Ama oturan kişi önde kalıyor, ayakta olan da arkada kalıyor. Yani double cross kalıyorlar. Gelen kişi de ikisini vuramayacağı için, ikisinden biri de o trade'i alacağı için öyle bir pozisyon yaratıyorlar.
Fiki
Yavaş yavaş gidiyorum.
Öyle.
pikleme, Fiki pikleme.
Beklemiyorum. Kaldım böyle ince bekliyorum.
Sakin. Bekle. Aynen bekliyorum.
Güzel sağlam bir cross'tur o.
Ben
Gel birlikte oynayalım.
Cypher A'da mıydı?
Öneririm yani duo gireceğiniz kişilerle.
Molly'yi CT alacağım.
Hayır, Cypher burada.
Oraya da flash atacağım.
O zaman Cypher B'de pikliyorum.
Flash aldım. Beyler hızlanın biraz,
Bekliyorum.
Pikliyorum.
trap'i duydu adam.
Pikledim.
Pikledim. Cypher sağ tarafında.
Kırdım kamerayı.
Cypher sağ tarafında yakın.
Go hızlanalım.
Cross'u.
Atıyorum smoke'ları.
Flash'ı atıyorum. Bir attım.
Attım.
Bir yerini kendime kullanıyorum.
Aldım Heaven'ınızı git. Heaven aldım git.
Under'ı çekiyorum. Çektim
Andre
Şu an video izliyoruz ama aynen Duru biraz iletişim muhabbetini göstermeye çalışıyorum şu an.
Under'ı.
boş. Andre boş.
Heaven aldım git.
Giriyorum.
Attırdım sayda.
Backside'a bakıyor.
Göremiyorum.
Trap yedim.
New box öldü.
Flash.
CT.
Bıçak
Zaten kusursuz demedim ki Yateva. Sağlam güçlü bir spot orası. Double pick. Yani öyle kalmak. Ya ben kesinlikle o iki kişi vurur demiyorum ki. Kusursuz bir spot değil. Sadece çok güçlü.
CT.
TP geldi.
attım, bıçak attım backside'a.
Arkam.
Site boş adam CT.
Arkam TP'ye gitmiş arkam. Heaven geldi bir tane.
Kapalı kurdum bombayı. Ultim atacağım.
Tam kapalı kur.
Sakin oyna.
Okey. CT yakınım ben. Heaven dikkat et.
Ben main'i alayım.
Pozisyon al gibi. Backside'e git gibi.
Gidiyorum.
Üçü de Heaven'da.
Öldü Heaven 1.
Geri koşuyorum. CT'deyim, Heaven'a açılacak.
Attım flash oyna.
Tamam ölme.
2 2 2 2 2.
İkisi de gördü beni, gördü beni.
Tamam.
Sakin sakin sakin.
Time oyna.
İkisi de orada.
Time oyna girmeyeyim.
Siz mükemmelsiniz Duru.
Hiç gösterme, sakin.
Bakıyorum ben Heaven'a bakıyorum. Bir
Kaldım kaldım.
Oynamayacağım, bekliyorum.
Ata bekliyorlar.
Biliyorum.
AP söyleme gidecek yüksek ihtimal bir almaya.
Sıkıntı yok. Sevesin. Duruz. Rampada duymuştum ama
Oynuyorum rampaya.
Solda olabilir rampa sol.
solda olur. Lan solda silah aldım.
CT aldım.
Nice.
Nice.
Öldü o.
Geliyorum sayda.
Gel.
Heaven oğlum.
Kapalı kuracağım.
Neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler.
Devam.
Kevin iyi iyi.
Kanka kapalı kuracağım. Heaven açık kurmayacağım.
Kır kır kır.
Sikti beni smoke ne zaman bitiyor?
Nice anda.
Ne var? 2 2 2 2.
2 2 2 2.
Dodo ultim var. Kill alırsa evet ulti gelecek.
Kanka CT'ye smoke açacağım. Gelsene benimle sola.
Adam operatör almıştır. Operatör almıştır.
Benle sola gel Dodo gel.
Tamam.
Heaven bir tane daha. Ultisi var.
Bu arada Krax burayı var ya çok temiz oynuyor. Bak şimdi Krax dediğim karşıdaki Kayo. Yani anlıyorsunuz zaten. Çok temiz. O kadar iyi timing yakalayıp vuruyor ki bak.
Bıçağın da geldi oğlum.
Yakalamıyor. Timing'i yaratıyor. Bak şimdi. <clears throat> Gördün mü? O bıçağı atmasına gerek var mı? Yo. Zaten Kayo ultisi var mı üstünde? Var. O bıçağı niye atıyor? Hem zaman kazanmak için atıyor. Hem de nasıl diyeyim, çıkıp kırmaya çalışacağını düşündüğü için, bu arada tamamen bundan atıyor. Çıkıp kırmaya çalışacağını düşündüğü için o anlık timingi yaratıp çıkıp vuruyor. Bak. Attı. Bak. Gördün mü? Bu kadar.
Helal oğlum.
Helal.
Nice Kevin çak.
Helal lan.
Nice.
Biliyor yani bunu.
Çok iyi. Well played.
Helal. Tamam.
2 CT bir Heaven.
Tamam açık kurdum Fiki.
Çıkıyorum.
Hiçbir şeyim yok. Nice.
Heaven'a çıktım. Heaven'a çıktım.
Heaven.
Tamam sakin ol.
Dodo tek.
CT'yi aldım.
Sakin.
Sakin ol.
İpe veriyorum. Jet 50 can.
CT'yi aldım. CT'yi aldım.
2 Heaven.
Yat şuraya.
Kanka kontak oynarız.
Yat şuraya bakıyorum buraya.
2 Heaven. Jet 50 can.
Atlarsa bir hemen yukarı çıkarım.
Tamam atlarsa yukarı çık, ben buradan oynayacağım.
Çekmem yok.
Jet 50 can.
Sen yukarı çıkarsın, ben buradan oynayacağım. 3 farklı yerden oynarız.
Tamam. Tamam.
Okey,
okey.
Bir atladı aşağıya.
Gir kanka gir gir. Gördüm.
Nice.
50 can lan Seven'la.
Sakin.
Öldü.
Nice!
Nice. Nice. Çok iyi.
Bak tertemiz. Tertemiz oynayıp aldılar. Kurt'un iletişimine bayılıyorum ya.
Hadi let's go.
Hadi let's go.
Güveniyorum.
Let's go. Hadi gidiyoruz.
Güveniyorum size. Hadi son map ya.
Gidiyoruz.
Son map.
Son map hadi harbi son map.
Lütfen, Let's go.
Bak
Raymond hep dediği gibi hep yine bir tane şansımız var. Lotus. <laughs> Yine şansımız var.
Abi el aldıkça bağırın. Zaten mentalleri düştü.
Aynen.
Daha da bağırın, daha da
dibe vurun. Ama pistolü hadi. Lütfen full focus pistol. Hadi arkadaşlar.
Sola cross koy. Körüm.
Körüm körüm körüm.
Flash atıyorum. Attım. Pikle.
Bomba bizde, sakin oyna.
2 2.
2. Kanka long var.
Bomba bizde, sakin. NT. Üçü de girdi kanka.
Ay.
Kijo yok sadece.
86 Alırsın oğlum bu eli.
Timingleri müthiş, evet.
Jet bir can.
Ama o timingleri bunlar yaratıyor.
Sana var.
Aldın eli. 86 1 iç.
Kaçıyorlar.
Bir gece kaçtı böyle.
Ah lan ah.
Kör, kör vurdular biliyor musun hepsi?
Çak. Sıkıntı yok çak.
Full kör vurdular bizi ya. Kimi sarsacağım longu.
Attım smoke'ları.
Sarstım.
Attım smoke'ları kanka. Düştüm smoke'larınızı. Üçsünüz, üçsünüz, üçsünüz.
Geldim short'tayım. Short'a gel.
Long smoke cepte.
Long çıktı side.
Üçsünüz orada. Birlikte üçsünüz. Konuş.
Cross'luyum.
Lan bende.
Uzun öldü.
Helal.
Lan Oğlum Molly'e öldü.
Bu kadar oğlum. Güzel. Bu kadar oğlum. Bu kadar. Konuşun a**ına koyayım. Bu kadar.
Bak aynı Mr. Fallen de aynı benim dediğimi diyor. Bak beraberler orada. Konuşmadıklarını biliyor. A3 diyor. Konuşun konuşun diyor. Bak bilerek diyor konuşun diye. Çünkü 3 kişiler burada. Bizim çocuklar. Hani infolaşıp vurmaları gerekiyor. Pozisyon almaları gerekiyor. Mr. Fallen de konuşun konuşun diye bağırıyor.
Üçsünüz orada. Birlikte üçsünüz.
Bak.
Konuş.
Cross'luyum.
Lan bende.
Uzun öldü.
Helal.
Lan Oğlum Molly'e öldü.
Gördün mü? Konuş konuş bağır diyor.
Güzel. Bu kadar oğlum. Bu kadar. Konuşun a**ına koyayım. Bu kadar.
Bak.
Sova okunu bekleyebilirler.
Oyun çünkü iletişim oyunu.
At o bekle stun yiyeceksin oğlum.
Long görmedim.
Sıkıntı yok. Short yakını patlatacağım öyle bir şey gelirse.
Bir için C'si yok. Bir için C'si yok.
Long görmedim.
Görmedim.
Bakıyorum ben.
Bir B önü. B var.
Attım,
B smoke lazım.
Sarsarım.
Attım.
Sarsıyorum B'yi. Girişi sarstım boş. Aa git lan.
Bir tane B, bir tane B.
Ah lan.
Girdi long girdi, bir short var.
Dodo peşin var mı?
Var.
Ayıplı küfür iyi bir info değil. Hayır. Küfür önermiyoruz.
Grafiti.
Arkanız dikkat, arkanız dikkat.
Bir tane çıktı site.
Say say.
Short'ta.
Peki dünyanın en iyi IGL'i diyebilir miyiz Mr. Fallen? Diyemeyiz.
Arkamda Arkamda değil.
Akif. Bilerek yapıyorum, farkındayım. Bu ama.
Bir tane site var. Sevilebilirsin operatörü. Ah be oğlum ya.
Flash attım. 7 7 kör sağda adam.
Geldi. Flash atıyorum. Attım flash.
Smoke içinden vurdu. Site atana daha. Sen de o da ikisi de operatör.
Öldü sağda.
Operatör
Atıyorum. Deep flash attım.
At at bekleme.
Yakın side'da, side'da, default'ta.
Nice.
Nice, nice.
Oh.
Hadi oğlum.
Aldım aldım.
Tabii ki de küfür önermiyoruz kesinlikle.
Sen at, tamam, sen at.
Kuruyor.
Nice. Sakin birlikte oğlum.
Beraber çıkalım.
<clears throat>
Bekle sarsıyorum.
Bir tane çıkıyor çıkıyor.
Sarstım.
Ha, Champions Vandal oynuyorsa ben de onu curse'lediysem Fallen'in karşısında kimse duramaz. Öyle bir infom var.
105 vurdu.
Sarstım.
Olur backside.
İki smoke var. Dodo çözdürebilir misin?
Nice.
Öldü. Gel yakınıma.
Sova 105. Sova 105 bu arada.
Tamam yanıma gel, bekliyorum.
Yanına geldim, pikliyorum.
İki smoke var.
Dodo at kanka
Attım okçuya.
Kapıya bakıyorum.
Sağda.
Stun yedim. Stun yedim.
Sağda sağda.
Sağda yakın.
Nice! Aferin lan.
Let's go. Helal.
İyiydi iyiydi.
Sabit'i öldüm.
2 double, 2 double.
Flash alıyorum dur.
Yakın yakın side yakın.
Double door.
Backside.
Kaptana bak detone olmuş. Yapıyor bak.
2 double, 2 double.
Flash alıyorum dur.
Yakın yakın side yakın.
<laughs> Yok
Double backside. Double
Bakıyorum backside.
Double'a geldi.
Double.
Double door'da.
Backside double door. Bombası nasıl buldu oğlum? Tek yedim. Hayır, tutacağım. Tek yedim bombayı. Sağdan çözüyor galiba, sağdan.
Ah.
Kim önüne geçti.
Enti. Ben de putu acılı. Lan yürü git.
Sen arkana. Kanka stun'ım
Sen fanatiği olursun.
Körüm.
Sarsacağım. Sarsıyorum Sarstım.
Akif'e respect attım şu an.
Go.
Bakıyorum Dodo sana, bakıyorum Dodo.
Öldü.
Operatör adaydı lan. Alamaya
Sevdim.
O şekil.
O da orada.
Solda.
Nice. Nice.
Aldım abi.
Çak oğlum.
Gel gibi
Çak oğlum.
Aldım abi.
Hadi.
Çak oğlum.
Sarstım.
Pikliyor.
Abi window window.
Window, window.
Platta diye bir de.
Flash attım.
3 sana ata 3 gelecekler buraya. 3'ler.
Çıktı. Biri plat.
Enti.
Ah lan.
Çak oğlum.
Put bu map'i veriyor muydu ya?
Aldım abi.
2-1 mi alıyordu buraya? 2-0 mı? Nasıl yapıyordu hatırlamıyorum ki.
Lan bir şey yok lan, adam pencereden vurdu.
Körüm.
Stun yedim.
Deprem yedim.
Bomba tek yedim.
Dodo pikleyebiliyor musun bombaya?
Omen pikliyor bana cross.
Çözen yok.
Veriyor değil mi? Tamam.
Çözen yok. Çözen yok.
Tamam sakin.
Bomba al.
Bomba al.
Nice. Nice.
Gel.
Helal. Gel.
Wow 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 wow. Hadi hadi.
Alırlarmış lan.
Sol yakın orası.
Kırdım reveal'ı, körüm.
Her boku bilen Akif.
CT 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 çıktı.
Hoş gel. Girdim.
Bekle molü attım.
Backside.
Backside bende.
Geldi mesela, gel birlikte.
Gel solda solda adam.
Nice.
Solda yakında. Side'da.
Bir mermi.
Benimle bütün boş bilgiler. Yo yo güzel güzel.
Koyayım.
Mesela sen bunu bilmesen ben bunu yani sonunda takip edip anlayacaktım. Ama sen dedin, öğrendim.
Flashları tekrardan yok. Dünkü yaptığımız hataları yapmayalım.
Evet. Koparıyoruz. Comeback atmamıza bile gerek kalmadan aynı ligde oynadığımız oyun gibi.
Dodom o zaman sana buff'ı veriyorum.
Ver.
Ağrı dağın eteğinde cano cano uçan güvercin olsam.
Ver. Aynen öyle.
Türkiye olsam ellerde.
Başlıyor.
Hadi.
Hadi lan!
Cano cano diye
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi Moş. Ata, Hadi.
Bayılıyorum ya. Jace var ya.
Tokyo.
Jace, Jace, Jace.
Hadi ata sendeyiz oğlum.
Hadi.
Aç canavar modunu.
Karesi var kızı.
3.
Reis.
Kapattım oğlum.
Çok iyi şey ya koç.
Paranoya attı. Paranoya attı diye gördüm.
3.
Kim konuşuyor?
Diyorum.
Hadi ata sen.
Hadi.
Bu?
Oğlum, aç canavar modunu.
Ben de bir 200 verirdim bu arada Akif.
Kapattım oğlum.
Kücün tarafı burada baitliyor.
Paranoya attı.
Koç koç, evet o koçtu. Koç.
Gel.
Evet, koç söylüyor.
Paranoya attım.
Girdi girdi girdi.
Ben körüm.
Nice.
Geliyor.
O da orada, o da orada.
O da orada.
O da orada.
El sal. El sal.
İşte bu.
Nice lan.
Helal lan.
Ne oluyor lan? Hadi. Helal lan Furkan.
Çok iyi.
Helal.
Abi bitir oyununu şimdi. Hadi şimdi el alın lan.
Onlar öpüş sanki biraz öyle olmuş olabilir, evet.
Viper da A'daydı ya.
Tamam.
Dodo göstermezsen.
Arkama bakıyorum.
Yok kal, kayma.
Sev sev gibi, sev gibi, sev gibi.
gelemez. Zaman yok.
Phantom var. Burada Vandal var. Alın bunu.
Geldim, silah alıyorum.
Kaydım.
Anı duydum lan galiba.
Vuramaz o
Evet, bende.
Açtım orayı.
Zamanı yok zaten.
Bekle, B önüne attım smoke.
Helal. O da onu da A'da duydum.
O da A'da.
Evet.
Tamam.
Kostum
Çok iyi. Gel. Nice. Helal oğlum.
Dur bir, dur bir.
Gel gibi.
Dodo.
Nice oğlum.
Hepsini hepsini vurdun, helal lan.
Benim de var flash'ım birlikte.
Bir de olur Dodo.
Açık kırıyor buraya.
Tamam sakin.
B önüne atıyorum smoke, paranoya hazır.
At, geldim yanındayım.
Siz her şeyi yaptıktan sonra ben bıçak bekleyeceğim elimde.
Tam altınızda paranoya atıyorum.
Tamam.
Hazır mısınız?
At, Açtım oğlum.
Attım.
Arkaya aldım ben.
Attım bıçağı.
Yok arkaya.
Rage yemedim.
Retake'in güzelliğine baksana kanka.
B önüne stun attım.
Twisten'ın attığı ultiye bir baksana kanka. Bunlar yan yana oldukları için mi birbirlerini duyuyorlar yoksa kulaklıktan mı? Kulaklıktan tabii ki de. Diğer türlü nasıl duysunlar? Orada stadyumdalar ya Duru. Taraftar vesaire var, karşı takım var. Yani duyamazlar. Twiston abi baksana kanka, bak bak. Allah için bak bak.
Rage yemedim.
Bak şimdi. Mal bak. Mala bak. Mala mala bir bak, mala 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 bak. 2'ye 5, tamam mı? 2'ye 5. Adamlar foot muazzam retake atıyor. Mala bak mala. Bak. Bak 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 bak.
B stun attım.
Bak. Helal.
Stun attım.
Helal Twiston, ele aldın, helal.
B önü, B önü adam.
Helal. Helal Twiston, busun oğlum.
Aldı ağzına helal oğlum.
Çok iyi, çok iyi ulti. Çok iyi ulti. Helal oğlum.
Geri bitiyor oğlum oyun hadi.
İyi aldın ultiyi.
Böyle devam.
Helal. Şey, kill'i iyi aldın.
Zaten.
Aferin.
Bekle, ağacı smoke atacağım, çözersin bombayı.
Tamam.
Attım ağacı smoke.
Mal ya.
Aldım.
Ağacı aldım.
Aldım yarıya.
Ağaç çıkar iki. Birlikte moş.
Biri burada solda.
Ağaç çıktı bir. Bir ağaç.
Görüm.
Evet, Akif'in max res olabilir.
Çıktı, sağa çıktı.
<laughs>
Bomba yarı sakin. Beraber.
2 2.
İki sağ.
Sağa kaydı.
Enti.
Ah lan.
İyi enti oğlum.
Gel.
Çak oğlum.
Biri beni korusaydı güzeldi de.
Aşağı görmedim.
Line up oynayacak. Dodo flash'ın var mı ağaca?
Oğlum o tarz durumlara düşerseniz <laughs> ulti atmanıza gerek yok. Zaten hani muazzam bir oyuncu değilseniz ya da Smurf değilseniz o round'u alamazsınız zaten. Karşı taraf satmadığı sürece. O ulti boş ulti.
Var var var.
Ağaç öldü.
Gerek yok yani.
Atacaksın flash yapacağım.
Side. Öldü.
Dodo flash at ağaca.
Atıyorum.
Hiç gerek yok.
Bakıyorum.
Attım.
Buranıza bakıyorum. Ağaca bakın. Ağaca bakın.
Ağaca baktım.
Bu da kapı önündeydi.
Gelsene buraya.
Çöz bombayı, çöz çöz.
Nice.
Atakan çöz oğlum.
Çok iyi oğlum, çok iyi.
Şerefiniz ölün diyor galiba. Yo, ultinizi saklayın. Diğer roundda şey yaparsınız, kullanırsınız. Git aim fight'a çık. Zaten 2'ye 5 kalmışsınız. Adamlar mükemmel retake atmış. Her yerin cross'unu almışlar. Yani bir de double cross da almışlar. Çıkamazsınız. Abi çok bağırıyorlar. Mental. Bir de neyden biliyor musun?
Hem motivasyon veriyor birbirlerine, hem hype'lanıyorlar, hem de karşılarında hemen bu benim şu an masam bu ya. Karşı tarafta da karşı oyuncular var. Vitality'nin oyuncuları var. Onlar da sesi duyuyor, daha da mentalliyorlar. Yani o ortamı bir düşün. Kafanda canlandır, anla demek istediğimi.
Helal.
İki tane daha. 3.
Koşuyorum lütfen.
Iy, ıy, ıy, Fallen.
Daha. 3.
Koşuyorum lütfen.
Allah.
Ay yakın girmiş. Ay.
Geldim.
2 2 2. 2 backside.
Solda.
Helal lan. Let's go hadi.
Helal. Helal oğlum.
Çok iyi. Hadi hadi pistol gel.
Bugün bence bu takımın dönümü Kiwi 3 vurduğu bir maçta maçtan kopmadı. Senin canı gönülden kutluyorum ve bu takımın geri tamamını bekliyorum. Allah senden razı olsun. Allah Fnatic'ten de razı olsun. Dün seni nasıl <laughs> bugün kendine geldin. Seni tebrik ediyorum. Helal lan böyle ol. Aferin lan sana.
Helal lan sana. Gel
Şu an çok mutluyum.
Bak hele adminlerin üçü de beni izliyor.
Gel. Gel. gel.
Evet doğru bu arada.
Abi şimdi oyuna dönüyorum. Zamanım olduğu için şey yaptım.
Öldürmezler seni, sıkıntı.
Bakayım
Kiwi baya baya bu turnuvayla baya hype'ladı kendini ya. Çok iyi oyuncu.
Yes.
Ya.
Yes.
Ya. Ya.
Devam devam.
Koş.
Devam. Ulan.
Dünyanın en iyi pistolü olurdu biliyor musun? Allah belanı versin. Ata onu da vursa var ya. Hani en az 10 yıl unutulmaz. Şuna baksana oğlum. Böyle bir şey yok ha. Yemin ederim bak alsa dünyanın en iyi pistol roundu. En iyi clutch'ı falan tarihe geçer. Tarih yazar.
Yes.
Bu arada bu hani tamam eli alamadı Ata. Ama var ya karşıya bir mental attı. Bak bir mental atıyor. Kanka takımımda rakipte böyle bir Viper gelip beni vuracak. Hepimizi vuracak var ya kafayı yerim ben ya. Bak. Herkesi vuruyor. Emir hoş geldin. Teşekkür ederim takipçin kanka. Ne yapıyorsun? Sender şu an diyor ki takıma. Kanka bir yerlerinize koyayım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Şu an var ya deliriyorlardır ya. IGL'leri kimdi? Sender'dı galiba. Yo, Boncold. Boncold şu an var ya nasıl sallıyordur takımı. Oğlum mal mısınız? Niye satıyorsunuz falan filan diye. Botun şeyini izliyoruz ya.
Saldıracağım oğlum hayır köpek.
Karşı Viper şuradan vuruyor. Şu köşeden vuruyor. Buradaydı. Arada.
Oğlum hayır köpek.
Tabii attım sayda.
Twist'in ultiye bak şimdi bak bak bak. Bak.
Aç kapıyı. Beyler
İyisin Twist'in busun oğlum.
Aç. Omun pikliyor.
Güzel.
Tekle bombayı.
Bekliyorum bekliyorum.
Öldü bir.
Nice ulti.
Bir CT. Bir CT. Atakal.
Kaldım.
Çok iyi.
Bir CT.
Sakin.
Düştü bol smoke dikkat.
Bayılıyorum Twist'ine ya.
Kaldım solda, solda kaldım.
Kal.
Önden oynasana.
Öldü.
Güzel öldü.
Piklemiyorum. Nice oğlum. Nice oğlum.
Helal lan sana, çok iyi.
Nice.
Hadi oğlum.
Twiston öyle.
Helal.
Bu da kaydım CT silah almasın diye.
Tamam, ben linke smoke atıyorum. Açacağım.
Orada.
Dolanmış.
O.
Almasın diye.
Bu ne kanka? Bu ne?
Tamam, ben linke smoke atıyorum. Açacağım.
Orada.
Dolanmış.
O. 8.
40 vurdum ben de. Phantom alacak.
Kanka, smoke falan yok.
O ulti iyi değil mi? Infosu yoksa değil.
Kaç vurdunuz?
Bir de bunlar şimdi Duru'cum nasıl diyeyim? E-spor takımları ya bunlar. Birbirleriyle prak yani hani deneme maçları falan atıyorlar. Kimin ne yaptığını biliyorlar. Hani onu atmasalar da zaten FUT genelde A'ya post plantlerini böyle oynuyor. Yani buraya kuruyorlar. Sonracığıma şuraya geçiyorlar işte. Hani örnek veriyorum. Buralarda oynuyorlar ya. Mesela Twisten buraya atsa daha garantiydi. Çünkü hep <clears throat> FUT buralara oynuyor. Ondan dolayı dedim. Ya çok ezbere bir ulti.
Hiç.
İş yapmaz.
Tamam sakin ol.
Sakin ol, sakin.
Oğlum adamın yaptığı Stinger'a bak.
Oğlum. Ne vurdu oğlum?
Helal oğlum, helal.
<laughs>
Kim sana salak diyor ya?
Full kontak girebilir miyiz buraya?
Gireriz kanka.
Salak demeyin.
Solunuz bende.
Deniyorum ben.
Solunuz bende.
Bekliyorum.
1, 2, 3.
Levi özür dile abladan.
Linke giriyorum. Gel benimle, gel benimle.
İki ultileri var.
Gel benimle, gel benimle.
Geliyorum, geliyorum.
Açık kurdum.
Çok iyi.
Geldi bir tane sağımda.
Açık kurdu bu arada.
Vuracağım onu.
Nice!
Öldü.
Tamam, çıkın. Açık kurdu kanka, çıkın.
Çık Dodo, çık Dodo, çık Dodo.
Ultisi var.
Sıkıntı yok,
Dikkat edin.
Tam side'dayım ben.
tararız ya.
Tam side'dayım ben.
Tararız ya. Tararız ya. İki kişi kan oynayayım birlikte tararız amına koyayım.
Side'dayım ya.
Arkaya dikkat et, arkaya dikkat et. Gözükmedi bıçak.
Arka ben burada, full arka bende.
Bak buradayım.
Sen side'da kal. Furkan'da flash var.
Buradayım.
Neyse
Tamam, sakin ol. Furkan'da flash var. Adam ulti basımı atar.
Aynen Sender.
C-Link'i attım bir daha smoke.
1'e 3 kanka.
Arkaya dikkat etsene.
Aldın.
Çok gösteriyor, çok gösteriyorsun sayda.
Yerleriniz iyi.
Vurur seni.
Tamam, sıkıntı yok, kaldım. Servisine bakıyorum şu an. Arkadan görüyor musun?
Aynen.
Geç birazdan
Aynen
Biraz kötü.
Svet döner.
tamam.
Dilen dilen, daha çok dilen.
Ya arka gelirse vurur zaten.
Svet döner.
Dilen kanka dilen.
Sakin buraya.
Bitti, bitti, bitti.
Aynen, bir de osursaydın ortasına aynen. Öyle osurduğun yere gömerler.
Nice oğlum.
Flash'ım var Furkan.
Yat oğlum. Yat oğlum aşağı.
Nice oğlum.
Yat oğlum Twiston. Elinize sağlık lan FUT. Musunuz oğlum, helal.